Şimdi bir yeni moda başladı. Çekilin, bir kişi aday olacak. Başka kimse olamaz. Ya böyle bir dünya var mı? Böyle bir dünya var mı? Ya sen kendine güvenmiyor musun? Niye çekiliyor ya? Çık aday ol. Al, ikna et. Hayır. Tek adama tek aday. Yok böyle bir dünya. Böyle bir dünya yok. O Davutoğlu, Babacan, onlar tek adamın yanından geldikleri için bunu zaten iyi biliyorlar. İşleri o zaten. Şimdi hesap yapıyorlar. Aklı sıra beni tehdit ediyorlar. Tehdit de şu. Bak seçimi kaybedersek faturayı sana keseriz. Dertleri, dertleri seçimi kazanmak değil. Dertleri C H P'deki koltuk yine. Orayı kaybetmek istemiyor. Hala gözü orada. Şimdi ben soruyorum. Kardeşim siz on yedi parti bir araya gelmişsiniz. on yedi parti. on birde büyük şehir var. on birde büyük şehir var. Ya Türkiye'yi siz yönetiyorsunuz zaten. İki iktidar var. Bir merkezi iktidar, bir yerel iktidar. Bütün belediyeler sizde. Trilyonlarca lira hazine parası alıyorsunuz. Gazeteleriniz var. Televizyonlarınız var. Çuval çuval paranız var. Ya bu garibanın, bu garibanın iki bin altı model bir otobüsü var. Bir de cep telefonu var. Birincisi, birincisi bu seçim iki turlu bir seçim, iki turlu. Seçim iki turlu. Yani elli artı biri almadan seçilmek yok. Dolayısıyla oy bölme diye bir şey de yok. Biz bu seçimde ilk ikide olursak ikinci turda inşallah ipi göğüsleriz. Biz buna uğraşıyoruz. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Ben bu kadar miting yaptım. İlk kez yaş ortalamasını bu kadar genç görüyorum. Sizlerden bir şey istiyorum. Bu hafta içinde herkes, herkes ama anne, baba, hala, teyze, amca, dayı, arkadaş, sevgili, kimse, herkes üç kişiyi ikna edecek. Baban da mı geldi?
Annen? Sana helal olsun. O zaman bir kişi kaldı. Şimdi bana söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Bu hafta herkes üç kişiyi ikna edecek. Bakın unutmayın, unutmayın. Kar topu böyle büyür. Bizi iki ay önce yüzde kaç gösteriyorlardı? Bir. Şimdi dokuz diyen var, on iki diyen var, on altı diyen var, yedi diyen var, var da var. Hiç bunlarla ilgilenmeyin. Hiç bunlarla ilgilenmeyin. on yediye razı değilim. Daha yüksek olması lazım. Daha yüksek, daha yüksek. Daha yüksek. Şunu unutmayın değerli arkadaşlarım. Bakın benim söylediğimi bir tekrar eder misiniz? Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal olsun size. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. doksan üç yıl önce burada yedi yıllık cumhuriyete saldırılar oldu Menemen'de. Ve yüz yıl boyunca bu saldırılar hiç bitmedi. Cumhuriyete kurucularına iki ay yaş diyenler oldu. Reklam arası, reklam arası diyenler oldu. Tam yirmi bir yıldır dile kolay bunlar iktidardayken bu sefer başka bir şey oldu. Atatürk'ün partisi C H P İzmir birinci sıraya Taraf gazetesinin köşe yazarını koydu. Hayatımda bu kadar içimi acıtan ikinci bir liste olmamıştır. Yüksel Taşkın'ı koymuşlar listeye. Adamın açıklaması şu: Kemalizm ırkçılıktır diyor. Kemalizm ırkçılıktır diyen birisi İzmir'de liste başı. Ey Atatürkçü İzmirliler, bunlara haddini bildirmeyecek misiniz?
Memleket Partisi'nin görevi Türk istiklal ve cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bizim görevimiz budur. Memleket Partisi Atatürkçülerin, yurtseverlerin partisidir. Memleket Partisi bu milletin, Anadolu'nun, Trakya'nın bağrından kopmuş bir partidir. Bu yirmi bir yılda bu Erdoğan ekonomiyi diz çöktürdü. Merkez Bankası'nın rezervlerini bitirdi. Tarımı çöktürdü. Gençlerin ümitlerini bitirdi. Meclisin yetkilerini kendi üstüne aldı. Yazlık kışlık saraylar yaptırdı. Toplumu kutuplaştırdı. Kurumları, kuralları yok etti. Enflasyona tavan yaptırdı. Korku imparatorluğu kurdu. yirmi bir yıldır deprem vergilerini topladı ama depreme önlem almadı. Depreme, ormana, sele zamanında müdahale edemedi. Şeffaflığı unuttu. Kibri o kadar büyük ki devleti kendinin zannediyor. Hiçbir sorunu çözemedi. Sokaklara Suriyelileri doldurdu. Sınırlarımızı kevgire çevirdi, kevgire. Bize, bize diyordu ki iki bin yirmi üç hedeflerim var. Ne iki bin yirmi üç hedeflerin? iki trilyon dolar milli gelirimiz olacaktı. bir trilyon dolar bile yok. Kişi başı yirmi beş bin dolar olacaktı. on bin dolar bile yok. İlk on ekonomiye girecektik. yirmi üçe düştük. beş yüz milyar dolar ihracat olacaktı. iki yüz elli milyar dolarda kaldık. Şimdi iki bin yirmi üçü bırakmış, iki bin yirmi sekizden söz ediyor. iki bin yirmi sekizde diyor bir virgül altı milyon dolar olacak, milyar dolar olacak. Trilyon dolar olacak. Kişi başı yirmi beşten vazgeçmiş on altı bin dolar diyor. İhracat beş yüzden vazgeçmiş dört yüz milyar dolar diyor. Yani bu Erdoğan'ın yirmi bir yılda yapamadıklarını şimdi beş yılda mı yapacak? Bu yorgun, bu kibirli, bu bilime inanmayan, bu hukuka inanmayan Erdoğan gitmelidir. Erdoğan gitmelidir.
Soğan olmuş otuz lira. Kıyma üç yüz elli lira. Ev almayı bıraktık. Kira ödemek bile problem. Bu Erdoğan gitmelidir. Umutlar kararmış, hayaller yok olmuş, gençler ülkeyi terk etmek istiyor. Erdoğan sen gideceksin. Yorgunsun, kibirlisin, akıldan uzaksın, işletme körüsün, bilimden uzaksın. Sorunun kaynağı sorunu çözemez. Gıda fiyatları, gıda fiyatları, gıda fiyatları bütün dünyada on iki aydır azalıyor. Türkiye'de otuz bir aydır gıda fiyatları artıyor. Neden? Beceriksiz Erdoğan olduğu için. Peki Erdoğan gitmeli de yerine Erdoğan'ın eskileri mi gelmeli? Ya arkadaş, bu Babacan, bu Babacan on beş sene bu ülkenin ekonomisini yönetmedi mi? Ya bu Suriyelileri başımıza Davutoğlu bela etmedi mi? Onlarla mı kurtaracak şimdi? Bu kardeşiniz Silivri'de, Silivri zindanlarının önünde bu ülkenin ordusunu savunurken Sadullah Ergin Adalet Bakanı'ydı, adalet. Hem de nereye koymuşlar Sadullah Ergin'i? Çankaya'ya, Çankaya'ya. Utanmazlıkta zirve yapmışlar. Arkadaşlar, değişelim, gelişelim ama başkalaşmayalım. Bu başkalaşmaktır, bu çürümektir, bu aslına ihanettir, bu Atatürk'e ihanettir.